Hürriyet. U on dokuz Gelişim Ligi'ndeki derbide Galatasaray, Fenerbahçe'yi iki golle geçti. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın U on dokuz takımları, Gelişim Ligi yirmi sekizinci hafta erteleme karşılaşmasında Ülker Stadı'nda karşı karşıya geldi. Karşılaşmayı kazanan ilk yarıda bulduğu gollerle Galatasaray olurken liderliğini perçinledi. Galatasaray'a galibiyeti getiren golleri otuz ikinci dakikada Emirhan Kayar ve otuz dokuzuncu dakikada Taha Aydınlı kaydetti. Fenerbahçe'nin tek golü ise yetmiş dördüncü dakikada Umut Yaşar Keçeci'den geldi. Gözden kaçmasın. Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Arda Turan sürprizi haberi görüntüle. İlk maçı Fenerbahçe kazandı. İki takım arasında Florya Metin Oktay tesislerinde oynanan ilk maçı Sarı Lacivertliler dört bir kazanmıştı. Ligde lider Galatasaray. U on dokuz Gelişim Ligi'nde otuz üç maçta yirmi beş galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyet alan Galatasaray, yetmiş dokuz puanla liderlik koltuğunda yer alıyor. otuz üç maçta yetmiş üç puanla ikinci sırada bulunan Beşiktaş'ın yirmi iki galibiyet, yedi beraberlik, dört mağlubiyeti bulunuyor. Ligde üçüncü sırada yer alan Trabzonspor ise otuz dört maçta yirmi galibiyet, dokuz beraberlik, beş mağlubiyet aldı. Fenerbahçe ise otuz üç maçta yirmi galibiyet, sekiz beraberlik, dört mağlubiyetle dördüncü sırada yer alıyor. Fenerbahçe U on dokuz Galatasaray U on dokuz on birler. Fenerbahçe U on dokuzuncu Osman Ertuğrul Çetin, Alper İnce, Bora Çuha, Emir Ortakaya, Çağatay Kurukalıp, Yusuf Kocatürk, Muhammed İmre, Erkan Arda Çağdaş, Ruhan Arda Aksoy, Jinyo Jo, Arda Okan Kurtalan. Galatasaray U on dokuzuncu Yankat Yılmaz, Yusuf Erdem Gümüş, Emir Tintiş, Mehmet Aslanboğa, Umut Erdem, Taha Aydınlı, Emirhan Kayar, Zeki Mert Saki, Özgür Baran Aksaka, Beknaz Almazbekov, Hamza Akman. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.